Piyanist Fazıl Say, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Nagehan Alçı'ya röportaj vermesine sosyal medya hesabı üzerinden tepki göstermişti. Nagehan Alçı da Say'a köşe yazısıyla yanıt vermişti. Say bir kez daha açıklama yaptı. Alçı'ya yeniden tepki gösterdi. İmamoğlu için de Ekrem'i de aday maday yaptırmıyorum dedi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Nagehan Alçı'ya verdiği röportaj yine olay oldu. Daha önce gelen eleştirilere
Vız gelir tırıs gider.
diye yanıt veren İmamoğlu'nu piyanist Fazıl Say adeta bombardımana tuttu. Ya Nagehan ve eşinin mağdur ettiği Atatürkçüler, demokratlar, çağdaş insanlar ne olacak? Evleri basılanlar, hasta yatağından alınanlar? Bu ülkeyi savunan bizler çok mu keyif aldık mahkemelerde falan sürünürken? Bu yüzden pişmanım, hayal kırıklığım büyük. Sadece ben değil, çoğumuz. C H P İmamoğlu'nu aday filan asla göstermemeli. Alay mı ediliyor bizlerle? Kimin üstüne yürümek bu? Onu avucunda taşıyan, koruyan, İstanbul'u kazanmasında en büyük desteği veren kitlelere de, kurumlara da, partilere de resmen saygısızlık bu. Sayın eleştirisine on bir Ağustos'ta köşesinde yanıt veren Nagehan Alçı, Fazıl Say işte politik ve entelektüel açıdan bu kadar şuursuz bir insan. Başarılı bir piyanist olması ayrı, bu yazdıkları ancak ortaokul seviyesinde trollerin yazdıklarıyla kıyaslanabilir ifadesini kullanmıştı. Fazıl Say ise Alçı'ya yanıt vererek, yok röportajdı, yok otobüstü, geç bunları. Senin bineceğin tek otobüs cezaevine giden otobüs olmalı. on beş yıldır apaydınlık insanların hayatına kastettin algı yöntemiyle. Ekrem'i de aday maday yaptırtmıyorum bu yüzden, demişti. Fazıl Say son paylaşımında da o kadın ve kocası televizyonlarda on on beş yıldır bu ülkenin aydınlarının, Atatürkçülerin hayatını karartmak için her türlü algıyı yaratmıştır. Benim on ay hapis cezası almamdan önceki tutumum da defalarca bu yöndeydi. Benim kesin kırmızı çizgim olan bir konudur, ifadelerini kullandı. Fazıl Say'ın kırmızı çizgim paylaşımına Nagehan Alçı'dan tepki gecikmedi. Alçı sosyal medya hesabından Say'a yanıt verdi.
Fazıl Say'ın kırmızı çizgileri ben değilim, hele Rasim hiç değil, o da yalan. Neyse, o mevzuda açıklama yapıp bu piyanistimizi daha fazla mahcup etmek istemiyorum. Fazıl Say'ı Fazıl Say yapan insanlardan biri olan merhum Profesör Doktor Önder Kütahyalı'nın hatırası var, sustum.